Arkadaşlar merhabalar. Az önce okuldan döndüm. Bu gösterdiğim yerden döndüğüm. Arabaya baktığımda ön koruma demirinin sola doğru kaydığını gördüm ve kaputun da yana doğru kaydığını fark ettim. Sonra dedim acaba ne olabilir? Hani sürekli Astra'ya çarpıyorlardı, yoksa buna da mı çarptılar diye. Ön tarafına baktığımda ön tarafın durumu bu. Gördüğünüz gibi. Of of. Araba iki bin yirmi bir model Opel Crossland. Bir senesi hemen hemen yeni geçti ve olan duruma bakın. Yani benim içim gitti ya arabanın ön tarafını bu, ha, bu şekilde görünce. İçim gitti ya. A-, arabada annemle babam vardı. Babam arabayı sürerken başına gelmiş. Şimdi şöyle ki çamurluk bu tarafı gitmiş içe doğru. Bakın çamurluk zaten içe gitmiş. Buradan da anlayabilirsiniz. Dodik biraz kalkmış. Dodik'te sanki bir sıkıntı yok gibi. Dodiği boş ver. Kaput hem yana doğru kaymış. Bakın hem yana doğru kaymış hem de önden darbe almış. Bakın. Sağ ön farımız hasar görmüş. Camı kırılmış ve içe doğru gitmiş. Ve buradaki gündüz farının ledi de oynuyor gördüğünüz gibi. Tampon sürtülmüş. Tampon dışarı çıkmış. Sis farının C şeklindeki krom çerçevesi çıkmış. Bu sis farının nerede olduğunu bilmiyorum. Sonrasında şu ön çeki demirinin kapağı bu şekilde. Burası da sürtülmüş. Şu vizördeki vizörün üst kısmındaki kromu gitmiş. Buradaki tırnak gitmiş. Yani tırnak gitmiş diyorum. Yani çıkmış ama zorlamak da istemiyorum. Plakamız, ön plakamız, plaka çerçevemiz gitmiş. Bakın burası kırılmış. Ondan sonra ön koruma demiri gördüğünüz gibi kaymış. Burası darbe almış ama hala sağlam. Yani hiçbir şekilde vidalarında oynama falan yok.
Burası açılmış, parmak içine giriyor. Önden darbe almış ama şuna şükrediyorum ki arabada airbagler açılmamış. Bakın direksiyon airbag'i sağlam. Yolcu airbag'i sağlam. Şu direklerdeki airbagler sağlam. Tabi gözüküyor mu bilmiyorum ama airbagler sağlam yani airbaglerle ilgili bir sıkıntımız yok. Ona şükrediyorum. Arabanın durumu bu. Evet arkadaşlar, az önceki izlediğiniz videoyu on sekiz Ekim'de çekmiştim. Bugün yirmi Kasım. Anca bugün vakit bulabildim bu videoyu çekebilmek için. Kaza nasıl gerçekleşti? Babamın karşı tarafa vurduğunu duydum. Bizim vurduğumuz arabada iki bin on altı model Audi A üçtü. Karşı tarafın arabasında neler hasar gördü? Sol ön kapı komple gitmiş. Sol ön çamurluk hasar gördü ve sol direk airbag'i patlamış. Sol ön camda herhalde airbag'in patlama basıncına dayanamadı ve sol ön camda patladı. Bizim arabada neler hasar gördü? Sağ ön çamurluk, kaput, sağ ön far, ön tampon ve sonradan taktırdığımız ön koruma demiri. Tabii ön koruma demirini sonradan taktırdığımız için onu saymıyoruz. Bizim arabada sağ ön çamurluk, kaput, sağ ön far ve ön tampon. Bizim araba sağ önden hasar aldı. Karşı taraf sol yandan hasar aldı. İki tarafa da yüzde elli yüzde elli kusur verilmiş. Ben daha öncesinde fazla vakit bulamayıp arabada sonradan oluşan ne gibi problemler olduysa onların kısa videosunu çektim. Sağ ön farımız hasar gördüğü için sağ ön sinyalimiz maalesef çalışmıyor. Sağ ön sinyalimiz de çalışmadığı için araba sağ sinyalini çok hızlı vermeye başladı. Her sol ön kapıyı açtığımızda sol ön kapı sol ön çamurluğa değip gacırtı ses çıkarıyor.
Arabamız sağ önden hasar aldığı için sağ ön sis farının olduğu yerdeki ön park sensörü muhtemelen zarar gördü. Belki kablosu zarar görmüş olabilir. Ondan dolayı ön arka park sensörlerimiz çalışmıyor. Bugün dışarı çıkmadım ama daha öncesinde çalışmadığını kontrol etmek amacıyla bir video çekmiştim. O şu an ekrana gelsin. Arabanın tamir işi de biraz uzadı. Bunun sebebi ise arabanın bazı parçaları Türkiye'de henüz olmadığı için yurt dışından geldi. Türkiye'de bulunan parçaları çoktan geldi. Biz belki yağmur yağar diye fotoğraflardan da göreceğiniz üzere streç filmle kapattık. Parçaların içine girip zarar vermesin diye. Sonradan da ön koruma demirini söktürmüştük ve sonunda arabanın değişecek parçaları toparlandı. Şunu da söyleyeyim. Arabamızın tek bir farı on bin liramış ama tamir ücreti kırk elli bin lira tutarmış. Yani ben bu miktarları duyduğuma inanamadım. Tabii biz arabayı kaskodan yaptıracağız ama hani ilk başta kendi cebimizden yaptırmaya kalkarsak ne kadar tutar diye merak ettik, sorduk. Tek bir farı on bin liraymış. Tamir ücreti de tabii üç parça değişecek. kırk elli bin lira. Bugün günlerden pazar, yarın pazartesi. Yarın pazartesi günü arabayı tamire veriyoruz ama ben arabayla okula gitmeye çok alışmıştım. Yani annem arabayla okula bırakıyordu. Ben de hemen hemen iki senedir bisikletimi sürmüyordum. Onun da birkaç eksiği var. Onu da yaptıracağım. Sonrasında okula arabayla, bak arabayla dedim ya. Evet, arabayla. <laughs> Bisikleti yaptırdıktan sonra araba tamirden çıkana kadar okula bisikletle gideceğim. Araba tamirdeyken Bisikletle de video çekip yüklerim. Hatta arabayı tamirden aldıktan sonra da video çeker yüklerim. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Tabii ki kaza sonrası arabanın bu haline üzülmemek elde değil. Ama yapacak bir şey yok. İnsan sağlığı daha önemli. En azından bize bir şey olmadı. Tabii kaza yapmasak daha iyi olurdu ama böyle bir kaza olmasaydı belki de arabanın başına daha kötü bir şeyler gelecekti. Daha çok uğraşacaktık diyoruz. İstanbul'da da hatasız araba kullanmak kolay değil diyerek de avutuyoruz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.